Fenerbahçe Bonucci'yi kadrosuna katmak için şu anda görüşmelere başladı. İşte Bonucci Fener'e gelmek istiyorum diyor. Abi adam baba stoper ya. Serdar abinin dediği gibi baba stoper.
Baba stoper. Baba stoper.
Biliyorsunuz ki Fenerbahçe Bonucci'yi transfer etmeye çok yakın. Bu haberlerin üzerine dedim ki FC 24'te şunu bir test edelim, görelim ya. Fenerbahçe'ye Bonucci'yi getireceğiz ve takıma nasıl katkı sağlayacağına bakacağız. Yapılması beklenen birkaç transferi de yapmaya çalışacağım. Mesela Krunic'i de almaya çalışacağız. Ama öncelikle daha da gerçekçi olması adına şu anda sezon başındayız ya. Ben direkt olarak abi bugün ne mesela 9 Ocak. 9 Ocak'a gidiyorum kardeşim. Beşiktaş'ın yeni hocasıyla alakalı bir video da hazırlayacağım bu arada. Kanalımda Van Bronckhorst yapmıştık. Yani yeni hoca o gelecek gibi gözüküyordu. Gelmemişti. Şimdi gelen yeni hocayla alakalı videoyu da Vole Plus'tan yarın yani çarşamba günü izleyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Vole Plus'ta her hafta yeni bir içerikle karşınızda olacağım. Oraya da abone olabilirsiniz. Simülasyonumuz başladı. Fenerbahçe bakalım bu sezon Bonucci ile beraber neler yapacak? Bunu göreceğiz. Çok kötü başladık lige, onu söyleyeyim. Kötü başlangıcımız var. Konferans ligine bari iyi başlayalım. Sivasspor'u yeniyoruz bir yandan. Ligde de toparlıyoruz gibi. Nordsjælland maçı 3-2 kazandık. Adana Demirspor maçı berabere kaldık. Önemli maçların hepsinde berabere kaldık. Sizden bu esnada beğeni ve yorum bekliyorum dostlar. En az 7000 beğeni yapalım bu videoya. 7000 beğeni gelebileceğini düşünüyorum. Özellikle Türkiye genelinde soğuk havalar var, yağmurlu havalar var. Kendinize dikkat edin bu arada. Üşütmeyin yani, ona göre giyinin çıkın. Aralık ayındayız. Ya bu ligdeki beraberlikleri ben ne yapayım şimdi ya? Beşiktaş maçı ne olacak merak ediyorum. 1-0 yenildik. Kadro nasıl? Hocam biz ligde kaçıncıyız ya? Bu rezaletten sonra ikinciyiz. Beşiktaş 47 puanla lider. Bizi de yendiler. Bizim maçı biz vermeseydik böyle olmazdı. Biz daha üstte olurduk. Samet Akaydın oynamıyordur umarım. Luan Perez oynuyor. BKO nerede abi? BK burada. BK da oynuyor. Tamam. Hocam şimdi biz Bonucci'yi alacağız. Bonucci oyuna 80 overall'la başlıyor. Fiyatı da bize uygun. Hemen Bonucci'yi getirelim. Bonucci'nin yanında Krunic'i de getirmek istiyorum. Krunic de çünkü çok konuşuluyor Milan'la. Görüşmeler devam ediyormuş. Hocam biz 4 milyon 700'ü verelim mi? 4 200 falan verelim. Maaş olarak da 1 milyon euro vereceklermiş yıllık. Bu arada Luan Perez'de şu anda takas ederim abi. Luan Perez gerçekten oynamıyor çünkü. Hemen takas ederim yani. Bu nedir abi? Luan Perez harbiden nerede ya? Kısa paslarda Alman usulünde bir kere söylemiştim. Nerede abi bu adam? Çıldırmıştım o gün. Fenerbahçe Bonucci'yi kadrosuna katmak için şu anda görüşmelere başladı. İşte Bonucci Fener'e gelmek istiyorum diyor. Abi adam baba stoper ya. Serdar abinin dediği gibi baba stoper.
Baba stoper. Baba stoper.
Evet, Bonucci. Hocam Bonucci'nin bakışlarını görüyorsun. Bonusu kaldırıp teklifimizi yapalım. Hoş geldin. Hoş geldin. Kalite bir adam aldık. Yani şimdi gerçek hayatta bu arada Bonucci geldiğinde düşüncenizi merak ediyorum.
Djiku mu kesilmeli, Becao mu kesilmeli? Bizim stoper ikilimiz, Fenerbahçe'nin stoper ikilisi nasıl olmalı? Bunu yorumlarda sizden bekliyorum. Yani ben şimdi overall anlamında şey olduğu için Bonucci'yi koyuyorum Djiku yerine direkt. Ama belki de Becao yerine konabilir. İlk etapta Bonucci geldiği anda direkt oynayacak Djiku yerine. Çünkü Afrika Kupası'na gidiyor Djiku. Ama belki sonrasında Bonucci Djiku oynayabilir, bilmiyorum. Neyse. Hocam Krunic'i alırsak yerli kuralından sıkıntı çekiyoruz. Bu arada Ryan Kent için şey var. Kent'in videosunu gördünüz değil mi ya? Nasıl böyle tek başına duruyor arkada?
Bu benimle onun arasındaki bir iç hesaplaşma. İnsanlar sevdiklerine alınır derler. Şimdi anlıyorum.
Ve size bir soru soracağım. Bonucci'nin yüzüne bakın. Çok tanıdığımız bir isime benziyor. Sizce Bonucci hangi futbolcuya benziyor? Yorumlara bekliyorum. Krunic'i hemen alalım. Şimdi Krunic'i aldığımızda direkt olarak İsmail Yüksek yerine oynayacak. Birazcık yerli kuralını bozmuş oluyoruz. Ama yapacak bir şey yok abi. Overall'lardan ötürü mesela sağ bekte Mert Müldür'ü de oynatamıyorum şu anda. Hani oyun buna da izin vermiyor. Gerçek hayatta 6 milyon eurolar konuşuluyor. Yani Fener 3 milyon veriyormuş. Milan 6 istiyormuş diye gördüm. Şimdi biz 17 milyon euroyu verdik çatırt diye. Anında verdik yani. Bazen hayatta bunlar olur. Martial transferi falan konuşuluyor ama ben bilmiyorum. Pek de gerçekleşeceğini düşünmüyorum Martial transferinin. Gerçekleşirse ona da ayrı bir video yaparız. Bence bu videoda çok da bozmayalım. Özellikle Bonucci için yapıyoruz bu videoyu. Şöyle Krunic'i koymuş olalım. Krunić'le Fred yan yana oynayacaklar. Güzel bir kadromuz var. Bakalım şimdi oyunda Beşiktaş'ın elinden şampiyonluğu alabilecek miyiz? Beşiktaş uçuyor çünkü. Fernando Santos'la beraber babalar uçmaya başlamış. Dediğim gibi Fernando Santos Beşiktaş videosunu da Vole Plus'ta görebilirsiniz. Yarın yayınlanacak. Kupa maçı var ha. Son 16'da Fenerbahçe Galatasaray kupa maçı var. Yani bir Galatasaray'a bakalım. Tete, Kerem, Abdülkerim, Nelson. Evet, güzel bir kadro. Yani şu andaki gerçek hayattaki kadrosunun neredeyse aynısı. İyi bir simülasyon olacak. 1-0 kazandı Fenerbahçe. Tadiç bir gol atıyor. Abi ne gerçekçi oyun. Tadiç penaltıda kaçırmış. Sezon sonuna hep beraber gideceğiz. Simülasyonumuzu tamamlayacağız. Bu arada şu ana kadar Szymański'nin 17 gol 5 asisti, Cengiz'in 8'e 3, Fred'in 7 gol 3 asist, Dzeko 5 gol 3 asiste kalmış. İlginç bir simülasyon devam ediyor. Bonucci'nin ne yapacağını hep beraber göreceğiz. Nerede abi, ben şuna bakacağım. Kaç gol yemişiz? 19 gol yemişiz şu ana kadar. Tamam mı? Bakalım bunu etkileyebilecek mi Bonucci? Sezon sonunda ne olacak bu rakam? Bu sayı. Sayıya rakam demeyi de hiç sevmem. Az önce kendim yaptım. Mesela hani 19 bir sayıdır, rakam değildir ya. Rakamlar 0 ile 9 arasıdır. Neyse. Evet, 2-2 kaldık kupada. Galatasaray'ı elemiş olduk son 16'da. Ligde devam ediyoruz galibiyetlere. 3-2 Ankara'ya yenildik. Antalya Spor maçı 2-2 rezalet oldu ligde. Ligde rezalet oldu, üst üste maçlarda ne olduk ya? 6 puan fark var. Beşiktaş 6 puan yapmış. Galatasaray 4 puan arkamızda. Oyunda son zamanlarda Beşiktaş cidden çok iyi. Bu arada Konferans Ligi'nde de elendik maalesef. Oyunda harbiden Beşiktaş inanılmaz ya. Yani gerçek hayatta biliyorsunuz, Beşiktaşlılar da biliyordur zaten. Durum birazcık kötü ama oyunda inanılmaz cidden.
Çok yenildik biz. Biz çok yenildik. Çok berabere de kaldık. Pek de şampiyon olmayı hak etmedik açıkçası. Baksana abi, yani bunu yapamazsın. İstanbulspor orada yenilemezsin. Bu kovulma işi beni harbiden çok sinirlendiriyor ya. Al bir daha imza attık. Ali Başkanım ne yaptın ya? Evet, sezon sonunda Ferdi Kadıoğlu ayrıldı bu arada. Yani yeni sezonda Fenerbahçe'den ayrılmış olacak. Çok isteyen vardı onu. Serbest kalmasını ödediler, aldılar. Abi ligde 7 puanla şampiyonluğu kaçırdık. Yapacak hiçbir şey yok. Beşiktaş inanılmaz bir performans. Peki size şunu sormak istiyorum. Gerçek hayatta Fenerbahçe gerçekten 81 puan toplarsa şampiyon olabilir mi? Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Burada maalesef yokuz. Şampiyonlar Ligi yokuz. Leipzig finale çıkmış. Zaten yoktuk Şampiyonlar Ligi'nde. Konferans Ligi'ne bakalım. Villarreal finalde. Demek ki biz Villarreal'e nerede elendik? Son 16'da elenmesek oradan yürüyebilirdik. Ferencvaros'u da elerdik. Lille'i belki eleyemeyebilirdik. Evet. Yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok. Galatasaray ne yaptı Şampiyonlar Ligi'nde? 3. olup Avrupa'ya düşmüş. Avrupa'da da maalesef yok. Sporting'e elenmiş. Yani arkadaşlar ilginç bir simülasyon oldu. Şöyle bir gol krallarına bakalım. Ligde nedir mevzu? Rebic gol kralı Beşiktaş'tan. Icardi, Da Costa, Fontas diye gidiyor. Abi Rebic böyle oynamıyor mesela. Asist krallığında yine Rebic var. Abubakar, Larsson, Pepe. Çok ilginç bir lig olmuş. Gianniotis Kasımpaşa'dan kaleci kralı. Bizim Livakovic'imiz ikinci. Bence Beşiktaşlılar şu anda sinir oluyordur Rebic'in falan böyle oynadığını görünce. Ulan madem böylesin, niye gerçekte de oynamıyorsun gibisinden. Şöyle baktığımız zaman Szymański 20 gol 10 asist. Cengiz Ünder 17'ye 8. Cengiz iyi oynamış. Fred 12'ye 7. Tadic 12'ye 1. Batshuayi 10 gol 3 asist. Dzeko az oynamış. Az kalmış biraz. Ryan Kent 25 maça çıkmış. 3 gol 4 asist. Abi bizim şey nerede Bonucci? Bonucci'ye hemen bakalım. 9 maça çıkmış. Şaka mı abi, bu sakatlandı mı bu adam? Niye böyle oldu ya? 3 gol yenmeyen maç 9. Niye böyle oldun ya? Allah Allah ya. Krunic de 7 maç. Bunlar niye böyle oldu oğlum? Abi Djiku'nun şeyi daha fazla. Sen söyle. Overall'ı daha fazla olmuş. Bir de şöyle bir şey deneyeceğiz. Bir simülasyon daha yapacağım çok kısa. Bu sefer Bonucci'nin overall'ının düşmemesine çalışacağım. Çünkü 76'ya düşmez bir sezonda bu adam. Hani bir de o şekilde en azından oynarken görebileceğimiz bir şey yapacağım. Evet, hemen şöyle yeniden bir tane açıyoruz teknik direktör kariyeri. Fenerbahçe ile İsmail Kartal'la başlıyoruz. Transfer dönemini ilk dönem devre dışı bırakacağız. Az önce yaptığımız gibi. Bakalım bir simülasyon daha yaptığımızda en azından Bonucci oynadığında ne değişecek? Çünkü Bonucci 9 maça çıkmış. Ya bir kere daha yaptığımızda oynayabilecek mi onu merak ediyorum. Krunic Murunic de oynamamış ya. Demek İsmail Yüksek de onu geldi kesti. Bence çok iyi oyuncu. Yani hani herkesi kesebilecek bir durumda. Fenerbahçe'ye Krunic gelse onu kesebilecek bir durumda olduğunu düşünüyorum. Krunic abi merak ediyorum bu arada. Harbiden merak ediyorum. Çünkü hem çok övenler var hem beğenmeyenler var. Merak ettiğim bir oyuncu Krunic. Fener'in bu formasyonunu bozmayayım ya ben. İsmail Yüksek burada MDO'da oynayamıyor diye bozmuştum. Bozmayacağım bu sefer. Luan Perez'i falan yollayacağım. Yani ben oynamayan adamı yollayacağım abi ya. Şimdi şöyle serbest kalmaları da bir yandan düzenlemek istiyorum. Serbest kalmaları düzenleyelim. Luan Perez'e çok sinir oluyorum ya. Çok sevdiğim bir oyuncuydu ama yani bu kadar da ortalıktan yok olmazsın be kardeşim.
Böyle de olmazsın yani, anladın mı? Luan Peres'i şöyle serbest bıraktık. Başka birini serbest bırakmayacağım şu anda. İleride Samet'i falan bırakacağım ama hemen şöyle hızlıca Ocak ayına gitmek istiyorum. Çünkü yeniden Bonucci'yi alacağız. Takımın haline bakacağım. Kaç puan olduğuna bakacağım. Şu anda 52 puanla takım lider. Bu sefer Beşiktaş çok kötü. Ben buraya bir Bonucci'yi getireceğim. Bu sefer Krunić'i almayacağım abi. Sadece Bonucci'yi alacağım. Bu sefer öyle yapalım. Sezon sonunda futbolu bırakıyor diyor. Oğlum Çetin abi seni ikna eder. Tamam, şöyle serbest kalmasını ödeyip direkt olarak Bonucci'yi kadroya katalım. Serbest kalma bedelini yok sayıyoruz. Hocam, hocam hoş geldin Bonucci baba. Kime benzediğini yazın bu arada yorumlara bak. Birine acayip şekilde benziyor çünkü. Biraz fazla para verdik ama önemli değil. Bu sezonki tek transferimiz Bonucci olacak. Bonucci Djiku olarak şöyle oynatalım. BK onun niye overall'ı böyle olmuş ya? Burada da mı sakatlandı yoksa? Overall'ı düşmüş. Tamam. Bonucci'yi şöyle oynatıyoruz. Samet Akaydın'ı direkt serbest bırakacağım. Beğendiğim bir futbolcu değil. Kusura bakmasın. Bu şekilde devam edeceğiz ya. Bu şekilde devam. Bakalım Fenerbahçe şampiyon olabilecek mi? Crespo mu oynuyor? Kim oynuyor? Crespo'yu oynatıyorlar herhalde. 52 puanla lider abi. Çok fazla lider olmuş yani biraz. Fazla bir liderliği var Fener'in. Sezon sonunda yine görüşelim. Hatta beraber gidelim sezon sonuna. Bonucci bu sefer oynayacaktır diye umuyorum ya. Yani oynamıyorsa da kendi ellerimle oynatacağım. Bu arada çok puan kaybettik Bonucci geldikten sonra. Çok puan kaybettik harbiden. Oha, kupada 7-2 kazandık. Güzel galibiyetler alıyoruz. 2-2 kaldık Galatasaray'la. Bonucci. Bak Fenerbahçe takımının geleceğinde Bonucci var mı diyor. Bonucci orada röportaj falan yapıyor. 2-0 gayet güzel. Güzel skorlar aldık. 2-1 kazandık. 2-2, 3-0. Çok rahatız. Lille'le oynuyoruz. Abi Lille bizi çok kötü eliyor ya. Gaziantep'e yenildik. Sezon sonuna geliyoruz. 5-0 Ankara Gücü'nü yendik. Beşiktaş kupada yendik abi. Haziran'dayız. Bitti sezon. Sezon bitti. Şöyle 6'sına falan simüle edelim ki şey olsun. Hani konferans ligini kimin kazandığını da görelim. Arkadaşlar Türkiye Kupası'nı aldık 3-0. Ligi de aldık 95 puanla. Fenerbahçe ligde de şampiyonluğu almış oldu. Tebrik ediyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray ne yapmış? İkinci çıkmış. 1-0 Porto'yu elemiş. Real Madrid'e elenmiş. Ulan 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 ulan. Vay be. Konferans Ligi'nde Beşiktaş da vardı değil mi? Beşiktaş ne yapmış? Konferans Ligi'nde Beşiktaş lider çıkıp ne yapmış abi? Tamam, elemiş rakibini. Real Betis'e elenmiş. Bizle aynı turda elenmiş Beşiktaş'ta. Yapacak bir şey yok. Abi takım iyi oynadı ya. Bonucci -1 gözüküyor. Bonucci ne oldu? Geçen sezon 76'ya düşmüştü. Bu sezon 77 en azından. Szymański yine en skorer oyuncu. 27 gol 20 asist. Dzeko 18'e 8. Tadic 18'e 8. Cengiz Ünder 15'e 4. Ferdi Kadıoğlu 8'e 5. İrfan Can Kahveci 7'ye 5. Fred 6'ya 16. Nerede? Bonucci nerede? Ne yapmış? Kaç gol yenmeyen maç onu merak ettim. 3 gol yenmeyen maç 15 maça çıkmış. Gayet yeterli. Gerçekte de 15 maça çıksa bizim için bence uygundur. Leonardo Bonucci 37 yaşında, stoperde tecrübesiyle bakalım Fenerbahçe'ye neler katacak. Bunu da gerçek hayatta transfer gerçekleştikten sonra göreceğiz. Şöyle son bir gol krallarına falan bakalım. Hızlıca Icardi gol kralı, asist krallığında Mertens, Fred, Szymański aynı sayıda yapmışlar.
Kaleci krallığında da Livakovic var. Ben tebrik ediyorum takımımızı. Bonucci bakalım yararlı olacak mı? Sizlerden de yorum bekliyorum. FC 24'te de test etmiş olduk. Tabi şimdi oyunda overall'ı düşük olduğu için çok etki etmedi ama gerçek hayatta tecrübesiyle ben bayağı kalite katacağını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.